Görseldeki bilgilere bakılarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Hemen bakalım. Daha iyi bir Türkiye için vergi başlıklı bir görselimiz var. Ödediğin her vergi geleceğin teminatıdır. Alışverişten sonra fiş almayı unutmayın diye bir uyarı verilmiş. Mustafa Kemal Atatürk'ün sözüne baktığımız zaman askerlik nasıl bir vatan borcu ise vergi de vatandaşın ödemesi gereken bir borcudur. Arkadaşlar özellikle burada vergi her vatandaştan gelirine göre alınır cümlesi bizim dikkat edeceğimiz noktalardan bir tanesi. Madde 73'e baktığımız zaman anayasamızın maddesidir. Herkes kamu giderlerini karşılamak üzere mali gücüne göre vergi ödemekle yükümlüdür. Devlet topladığı vergiler ile sağlık, güvenlik ve ulaşım ve benzeri alanlarda vatandaşına hizmet getirir. Şimdi hangilerine ulaşılabilir dedi. Birinci bilgimiz, vergi her vatandaşın devlete karşı yükümlülüğüdür, görevidir. Zaten anayasamızın 73. maddesi devletin vergi almakla görevli olduğunu ve vatandaşların buna yükümlü olduğunu, sorumlu olduğunu bizlere vurguluyor. Birinci bilgimiz doğrudur. Vergi vatandaşların gelirine göre eşit şekilde alınmaktadır. Arkadaşlar vergi vatandaşların gelirine göre alınmaktadır bilgisi yine bakın üst taraftaki yuvarlak içerisine aldığım bölümden çıkabilecek bir bilgidir. İkinci bilgimiz de doğrudur. Elde edilen vergiler ülkenin ihtiyaçlarının karşılanmasında kullanılmaktadır bilgisi de aşağı bölümde söylenen devlet topladığı vergilerle sağlık, güvenlik ve ulaşım alanlarında vatandaşa hizmet getirir bilgisinden ulaşılabilir. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. Verilen afişte ilgili olarak çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir? Hemen bakalım birinci öncülümüz. Vergilerle eğitim, sağlık gibi birçok alanda hizmet sunulmaktadır. Arkadaşlar bakın afişte okul ve hastane yazısını görüyoruz. Demek ki vergilerle bu hizmetler sunulmaktadır. Doğru bilgidir. 2. Vergilerin verilmemesi sonucunda devlet ağır yaptırımlar uygulamaktadır. Afişe baktığımız zaman vergileri vermediğimiz zaman ne olacağına dair bir şey göremiyoruz. O yüzden ikinci öncülümüz yanlıştır. Vergiler yol, su, baraj olarak halka geri dönmektedir. Baktığımız zaman afişte özellikle köprü görüyoruz, baraj görüyoruz ve yollar görüyoruz. Bu da demektir ki vergilerimizde bunların yapıldığı bize gösterilmektedir. Üçüncü bilgi de doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Bu bilgilere bakılarak vergilerle ilgili çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir? Devletimiz hak ve özgürlüklerimizi güvence altına almıştır. Bizim de devlete karşı sorumluluklarımız vardır. Bu sorumluluklardan birisi de vergi sorumluluğudur. Tüm hak ve özgürlük ve sorumluluklarımız anayasamızda yer almıştır. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın madde 72. Herkes kamu giderlerini karşılamak üzere mali gücüne göre vergi ödemekle yükümlüdür.
Vergi devlet ile vatandaş arasında kuvvetli bir bağdır. Vergi olmadan bir devletin ayakta kalması, milletin gelişmesi imkansızdır. Bu sebeple geçmişten günümüze tüm devletlerde vergi sisteminin bulunduğunu görmekteyiz. Ülkemizde de vergi mükellefi olan her vatandaştan gelirine göre vergi alınmaktadır. Devlet, ulaşım, eğitim, iletişim, sağlık, güvenlik, barınma ve şehirleşme gibi halka sunduğu imkanların çoğunu halktan aldığı vergilerle karşılamaktadır. Ayrıca vergi devletin kalkınmasında oldukça önemli bir yere sahiptir. Birinci öncülümüz, halkın devletine karşı sorumluluklarından birisidir. Anayasamızın 72. maddesinde vergi ödemekle yükümlüyüz maddesi aslında bizim birer sorumluluğumuz olduğunu, vergi ödemenin bizim sorumluluklarımızdan olduğunu göstermektedir. Devlet vergilendirmeyi anayasal güvence altına almıştır. Devletimiz hak ve özgürlüklerimizi güvence altına almıştır. Bunu da zaten 72. maddede vurgulamıştır. İkinci bilgi, bu da doğrudur. Devlet halkına sunduğu hizmetleri vergiler aracılığıyla finanse etmektedir. Son bölüme baktığımız zaman devlet ulaşım, eğitim, iletişim, sağlık, güvenlik, barınma ve şehirleşme gibi hizmetleri vergilerle yapmaktadır. Yani bu yapılacak işlerin parasını, finansal kaynağını vergilerle sağlamaktadır bilgisi de doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. Buna göre vergiler ve türleri hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Gelir vergisi, kişilerin kanunca belirtilen kaynaklardan elde ettikleri vergilerdir. Emlak vergisi ev ve arsa sahiplerinin ödediği vergidir. Katma değer vergisi bir kişinin gelir ve servetinin harcandığı kısımlarından alınan vergidir. Taşıt vergisi araç sahiplerinin ödediği vergidir. Kurumlar vergisi kurumların kazançlarından belli oranda verdikleri vergidir. Dolaylı vergiler ise satın aldığımız ürünlerden alınan vergilerdir. Dolaylı vergiler ülke ekonomisinde önemli bir yere sahiptir. Dolaylı vergilerin düzenli toplanabilmesi için bireyler alışverişlerinden sonra mutlaka fiş ya da fatura almaları gerekmektedir. Verilen bilgilere bakılarak hangisi söylenemez dedi. A şıkkı. Gelir düzeyi arttıkça devlete ödenen vergiler azalmaktadır. Hayır arkadaşlar, gelir düzeyi arttıkça ödenen vergi artmaktadır. Çünkü anayasamızın 73. maddesine göre herkes gelirine göre vergi verir. Yani az kazanan az vergi verir, çok kazanan çok vergi verir. Söylenemez olan A şıkkıdır. Diğer şıklarımıza da bakalım. Vergiler devletin önemli gelir kaynakları arasındadır. Zaten üst taraftaki bilgilerin tamamı vergilerin devlet için önemli olduğunu bizlere vurgulamaktadır. Devlet evden otomobile kadar farklı kalemlerden vergi toplamaktadır. Ev için emlak vergisi, araba için taşıt vergisi, motorlu taşıtlar vergisi alınmaktadır. Yani C bilgisi de doğrudur. İnsanlar yaptıkları alışverişlerde ödedikleri paranın bir kısmını devlete vergi olarak verirler. Bu da doğru bir bilgidir arkadaşlar. Paragrafta vurgulanmıştır. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır.